Değerli dostlar, herkese selamlar. Bugün ormanlık alanlardan topladığımız tavşan memesi bitkisi veya orman kirazı. Arkadaşlar bununla kokina çiçeği yapacağız. Hemen yine diken ucu bitkisinin meyvelerini de aldık. Kokina çiçeği değerli dostlar iki farklı bitkinin meyveleri ve yapraklarının birleşimiyle oluşuyor ve yılbaşına özel oldukça popüler bir bitki. Şimdi bunu biz daha önce kokina çiçeğinin yapılışını Doğadaki Şifa kanalımızda göstermiştik. Bugün ise arkadaşlar minyatürünü yapacağız. Sadece bir dal aldık ve bununla küçük minyatür bir kokina çiçeği yapacağız. Onun için hemen şu yan dallarını alıyoruz şu şekilde. Bir bıçak yardımıyla şu dalları tek tek koparıyoruz. Bunları bir araya getirerek minyatür bir kokina çiçeği yapacağız. Arkadaşlar kokina çiçeği yılbaşına özel ve yılbaşında özellikle Avrupa'da birçok ülkede rağbet gören bir bitki. Bu bitkinin de bir efsanesi var. Çiçeği yaparken onu da anlatalım. Basit oldukça dallarını kopardıktan sonra bir araya getirip bağlayacağız ve ortasına da yine bu doğal alanlardan topladığımız diken ucu meyvelerini kırmızı haliyle de, bakın arkadaşlar bunlar salkım şeklinde büyüyor. Yani bu bitkinin de kendine has hemen aşağıda gördüğünüz gibi kırmızı meyveleri var. Ancak tek tek uğraşmamak için bu bitkinin yani diken ucunun meyveleri alınıyor. İkisi de aynı ortamlarda bulunuyor. Orman altlıklarında hemen ikisini de ayrı ayrı bitkilerden toplayıp kullanabiliriz. Arkadaşlar bu yaprakları bir araya getireceğiz. Daha sonra da sabitleyip meyvelerimizi de ekleyeceğiz ve kokina çiçeğimiz oluşmuş olacak. Kokina çiçeğinin efsanesine gelecek olursak arkadaşlar, kokina çiçeğinin efsanesi de özellikle Avrupa'da çok inanılıyor. Bu bitki yılbaşında size hediye edilirse eğer ve alınan bitki yaprakları bir dahaki yılbaşına kadar kurumadan muhafaza edebilirseniz ve bu şekilde yılbaşını, bir dahaki yılbaşını görecek olursa bu çiçek, o yıl ev sahibi olursunuz inancı mevcut. Ve bu şekilde kokina çiçeğinin de efsanesi Avrupa'da yaygın olarak inanılıyor.